Herkese selam arkadaşlar. YouTube dört Çeker kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi dördün ilk ikinci el traktör piyasasını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Ee, Ömer abiyle birlikte fiyatlara bakacağız.
Hoş geldin Şuayb kardeşim.
Hoş bulduk abi. Yaklaşık altı yedi ay önce mi? O zaman da burada çekmiştik.
Bayağı bir
Bakalım fiyatlara ne, nasıl bir farklılık olmuş.
fiyatlarda e, şu ara bir durgunluk söz konusu var mı? Hafiften var.
Hı hı.
Ama e, millet halkımız alıyor ya.
Abi ihtiyaç.
İhtiyaç kullanıyor, ihtiyaç olduğu için taksi gibi değil.
Kullanılıyor sonuçta. Hı hı.
Traktör e, tarla arazisinde iş gördüğü için veya da mevcut çiftçi, e, çiftliklerde iş gördüğü için alıyorlar.
Evet. Şuradan başlayalım. Burada bir Massey Ferguson'umuz var.
Burada iki bin yirmi iki model yirmi altı on beş tek çeker e, Massey Ferguson'umuz var.
Hı hı.
Bunun fiyatı beş yüz seksen bin lira.
seksen bin lira.
İdeal bir traktör, yakıt olmayan bir traktör.
Hı hı. Temiz yani.
Piyasada da tutulan bir traktör. Aynen otuz saatte bu traktörümüz.
Evet.
Sıfır sayılır.
Sıfır sayılır yani.
Bu traktörümüz bahçe tipi. New Holland T üç yetmiş beş bahçe derler. iki bin yirmi bir model bu traktörümüzde bin saatte. Bu tra-, traktörümüzde de sekiz yüz elli bin lira para istiyoruz.
sekiz yüz elli bin lira. Güzel.
Bu traktörümüz iki yüz yıllık Massey Ferguson yağlı balata. Ee, bu sıfır, hiç kullanılmamış. Bu traktörümüze de ne istiyoruz? altı yüz elli bin lira fiyat istiyoruz. Bu da e, yakıt olmadığından halkımız biraz daha çok tutuyor.
Al. Evet. iki yüz kırk.
Yakıt önemli.
Zaten meşhur iki yüz kırklar o konuda.
Aynen öyle. İdeal bir traktör.
Evet. Devam edelim.
İstersen şöyle geçelim.
Tamam. Bu tarafı bir bitirelim.
doksan dört model. doksan dört model bu traktörümüz. iki bin saatte full orijinal, boya yok.
Hı hı.
Antika gibi bir traktör. Bu traktörümüze de e, dört yüz seksen bin lira para istiyoruz. Antika ama.
Antika dört yüz seksen bin lira.
Heh.
Lastikleri de gayet iyi durumda.
Orijinal. Hiç boya, kesinlikle boya, anahtar falan değmemiş.
Evet.
Çok orijinal bir traktör. Yine yirmi altı otuz sıfır. E, hiç kullanmamış. iki bin yirmi üç model. Bu traktörümüze de sekiz yüz elli bin lira para istiyor.
sekiz yüz elli bin lira. Sıfır bu.
Evet, bahçe tipi aynı sıfır.
Hı hı.
iki bin on beş model yüz on beşlik Tümosan. yüz on beş beygir Tümosan'ımız. Ee, iki bin saatte.
Hı hı.
Bu traktörümüze de ne istiyor? sekiz yüz elli bin lira para istiyor.
sekiz yüz elli. Lastikleri de iyi durumda.
Lastikler de iyi durumda. Çalışır vaziyette.
Hı hı.
Herhangi bir sorunu, arızası yoktur. Servis bakımlı. Burada yüz onluğumuz var. Case, J X'i, Max Pro. Ee, bu traktörümüz iki bin on altı model. Bunun fiyatı da bin iki yüz seksen lira.
bin iki yüz seksen lira fiyat isteniyor.
Evet, bin küsür saatte. bin sekiz yüz mü bin yedi yüz saatten o arada.
Bunlar da, bu da kullanılmamış yani.
Burada T D yüz, e, yüzlüğümüz var. iki bin on sekiz model. Bu traktörümüzde de ne istiyoruz? bin üç yüz lira para istiyoruz.
bin üç yüz lira.
Saat yok bunda. Az bir saat var. Orijinal bir traktör.
Hmm. Lastikleri de gayet iyi.
Lastikleri güzel. İçinin poşetleri halen duruyor.
Evet.
Tabii bu fiyatlarımız da e, pazarlığımızda var. Sabit fiyat değil yani. Burada iki bin on iki model Kudret yüzlük Erkunt'umuz var. Bu traktöre de yedi yüz seksen beş lira para istiyor. Uygun bir traktör, tek çeker parasına.
yedi yüz. Evet, yani yüz beygir bir traktör alıyorsun.
Herhangi bir aynen yüz beygir bir traktör, arızası falan yok. Ee, buçuklu sistem.
Hı hı.
Güzel bir traktör. Case e, yüzlük. Bu da iki bin on beş model. Buna da e, sekiz yüz elli lira para istiyoruz.
sekiz yüz elli bin lira. Bunun da fiyatı uygunmuş.
Fiyatı uygun.
Evet.
T D doksan beş iki bin beş model. Buna da yedi yüz bin lira para istiyoruz.
yedi yüz bin lira. Bu da bayağı güzel traktör.
Lastikleri güzel. E ne olacak? Bir elli beş elli altı, altmış beş elli altı parası. Çift çeker motor.
Tabii canım. Orası öyle.
Orijinal bir traktör. iki bin on bir model Valtra A doksan beş.
Hı hı.
Ee, çift çeker düğmeli sistem en fullü. Buna da yedi yüz bin lira para istiyoruz.
Bunun da fiyatı uygunmuş.
Fiyatları uygun.
Arka lastiği de güzel.
iki bin on bir model doksana seksen D T ortadan vites şanzımanlı. Ee, bunun fiyatı da beş yüz seksen beş lira.
beş yüz seksen beş bin lira.
Bugün bir dört yüz seksenlik parası. Çift çeker, orijinal.
Evet.
Motorunda, bloğunda kesinlikle bir hata yok.
Evet. Ya arkaya en azından bir dörtlü yatınca bana mısın demez.
Aynen öyle. Burada bir yüz seksen beşliğimiz var. yetmiş üç, yetmiş bir model. E, dört lastiği güzel, rektefesi güzel. Bunun parası da dört yüz seksen beş lira. Orijinal bir traktör. İngilizdir bu arada.
Evet. yüz seksen beşlik.
Yine bir A doksan beş. iki bin on bir model. E, bunun fiyatı da aynı yedi yüz bin lira. Fiyatlarımız uygun.
Tam satılacak modeller yani fiyat performans ürünü.
Tabii. Plus seksen iki bin on beş model. Bunun fiyatı da beş yüz seksen beş lira. E, dört lastiği güzel. Power shutter'lı.
Hı hı.
Çift çeker düğme. Elektronik makine, güzel makine yani. Uygun bir traktör. Burada e, iki bin on üç model T D doksan Blue Master. Kepçeli. Alparslan kepçe iki bin yirmi model.
Evet.
Açılır kovalı. E, bunun fiyatı da bin iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira.
İster kepçesiz verir, ister e, kepçeli. üç bin saatte traktör.
Takılı kovalı yani bu arada.
Aynen.
iki bin on yedi model elli elli John Deere. Ee, bu traktörümüz iki bin on yedi iki bin on sekiz çıkışlı. dokuz saatte.
Hı hı.
Fiyatı da uygun bunun. yedi yüz bin lira para istiyoruz.
Evet.
Gayet de makul. Orijinal, boya falan yok. Orijinal lastikleri. Güzel bir traktör. Burada yine bir T D yüz onumuz var. Bu traktörümüz e, yeni geldi. Birkaç gün oluyor. Traktörümüze de sekiz yüz seksen beş lira para istiyor. E, iki bin on beş model.
Bu da fiyat performans ürünü.
Fiyatları güzel. Yine bir sıfır iki yüz kırklık Massey Ferguson yağlı balata altı yüz elli bin lira fiyat istiyor. Sıfır.
altı yüz elli bin lira.
Evet. T dört yüz seksen. Bu da iki bin on beş model, bahçe derler. Bahçe tipi geçer.
Hı hı.
Orijinal lastikleri. Bunun fiyatı da dört yüz elli bin lira.
dört yüz elli bin lira da fiyat isteniyor arkadaşlar buna. <clears throat>
Yine iki bin yirmi bir model Erkunt altmışlık. Bunun fiyatı da altı yüz elli bin lira. üç yüz saatte.
Hmm.
Ee, bakımlı bir traktör.
üç yüz saatte. Bu da sıfır sayılır yani saati yok o kadar.
Ee, sıfır sayılı aynı. T T Klasik iki bin yirmi iki model. elli saatte. Bunun fiyatı da dokuz yüz elli bin lira.
dokuz yüz elli bin lira.
Evet.
T T Klasik. Bu kaç beygir oluyor? elli beygir mi?
elli beygir bu.
Hmm.
elli beygir. T T elli beşin e, bir alt kasası. Klasik geçiyor da ellinin gücünde değil yani. Normal T T ellinin bir gücünde değil.
Hmm.
Biraz düşük basınçlı. Atlas doksan Landini iki bin on bir model. Bunun fiyatı da beş yüz bin lira.
beş yüz bin.
Başak yirmi yetmiş üç doksan sekiz model. Bunun fiyatı da dört yüz bin lira. Orijinal bir traktör.
üç yüz.
Dört lastiği yeni. Rektefesi güzel. Boya falan yok. Rutuş kesinlikle yok.
Evet.
Garantili bir traktör. yüz seksen beş Doba. Ee, bunun fiyatı üç yüz kırk bin lira. Bu da yetmiş dört model.
üç yüz kırk bin lira. Hı hı.
Rektefesine güzel. Patlağı çatlağı garantili veriyoruz. Burada bir yetmiş üç model. Yine e, yüz altmış sekizimiz. Bunun fiyatı da dört yüz bin lira. Kabini biraz eski ama motoru güzel.
Evet, görünüş olarak diri duruyor.
Aynen, görünüş olarak. Burada iki yüz doksan dokuz S Hars var. iki bin on beş model. Saati az, düşük bir saatte. Ee, bunun fiyatı da ne? yedi yüz elli bin lira.
yedi yüz elli bin lira da buna fiyat isteniyor arkadaşlar.
Evet. doksan altı model Universal altı yüz kırklık. Motorumuz orijinal. Ee, bu motorumuza da dört yüz bin lira para istiyoruz.
dört yüz bin lira. Yağlı direksiyon.
Evet. Yağlı direksiyon.
D otuz dört yüz on. Bu iki bin on bir model. Bunun fiyatı da altı yüz elli bin lira.
Bu arada altı yüz elli bin lira isteniyor arkadaşlar. Yan tarafında da New Holland'ın L doksan beş modeli var.
L doksan beş doksan sekiz model bu traktörümüz. Bu, e, bu traktörümüz de orijinal bir traktör. Kaportada, gövdede kesinlikle boya yok. Buçuk sistemi yok. Düz olanı bu.
Hı hı.
Düğmeli buçuklu oluyorlar bunların.
Evet.
Düzü. E, bunun fiyatı da yedi yüz seksen beş lira.
yedi yüz seksen beş lira.
Tabii bu arada pazarlığımız var. Yine burada bir e, Ford Transit iki bin yirmi model. Double ekran en fullü. Hız sabitleme, bütün özellikleri en full olanı. Bunun fiyatı da bin iki yüz lira.
bin iki yüz lira da transit isteniyor arkadaşlar.
E, bin iki yüz lira.
Şöyle dönelim.
Kasalar. Yine güne, güncel e, araçlarımız var. Binek araçlarımız.
Audi, Mercedes, Renault, Volkswagen.
Transporter.
Şuradan Audi'den başlayalım.
Efendim. Burada Audi A altı, e, iki bin T D I, iki bin dokuz model, hatasız boyasız.
Hı hı.
E, bu aracımıza dokuz yüz seksen lira para istiyoruz.
dokuz yüz seksen bin lira.
Evet. E, doksan sekiz model E iki yüz doksan. Bu aracımızda değişen yok. Birkaç parça boya var. Orijinal bir araç. Makam arabasıymış bu araba.
Hı hı.
Bu aracımıza da beş yüz yetmiş lira para istiyoruz. Güzel bir araç.
beş yüz yetmiş bin lira, evet.
üç yüz doksan binde aracımız. Bu aracımız yüz elli binde, e, Renault Scenic, e, yüz elli binde hatasız boyasız, sunrooflu, en full olanı.
Hı hı.
Bu aracımıza da beş yüz elli bin lira para istiyoruz. Burada iki bin on dokuz model Transporter V I P.
Hı hı.
İçi V I P döşemeli. E, yüz küsür binde. Bu aracımıza da bin iki yüz lira para istiyoruz.
bir milyon iki yüz lira isteniyor.
bir milyon iki yüz lira. E, tamburlarımız var, e, patlatmalarımız var, kabinlerimiz var, remorkumuz var, folder fırfır var. Yani zirai ekipmanımız da bu arada mevcut.
Evet. Kepçe sizden değil galiba.
Kepçe e, bizden değil.
Hmm. Tamam. Arkadaşlar iki bin yirmi dört ilk piyasa videosunu Ömer abiyle birlikte inceledik. Umarım e, memnun kalmışsınızdır videodan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.